Reklam filminin çok başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten birbirini seven, çocuklarıyla mutlu bir ailenin aslında gerçeği yansıtıyoruz. Burada reklam aslında çekmiyoruz yani. Eşler birbirlerini çok seviyorlar, çocuklarıyla çok mutlular ve normal hayatlarını burada oynuyorlar.
Artık markalaşmış bir firma oldu. Bu dolayısıyla bir güvenilirlik sağlıyor. Dediğim gibi güvenilirlik, samimiyet, Atilla abiden gördüğümüz üzere. <laughs> Onun dışında da dediğim gibi bilinir ve insanlar tarafından beğenilen de bir marka artık. Siz de yeni bir hayat seçin. Adı Ukra Hayat olsun.